Bu sorumuzda e üzeri kök x bölü kök x d fonksiyonumuzu dx'e göre integralini almamızı istemiş. Şimdi bu integrali normal kuvvet kuralına göre yapamayız. Bu soruyu çözebilmek için değişken değiştirme metodundan yararlanabiliriz. Bu tarz soruları da hızlıca hani hangi metodu kullanacağınızı görmek için türev konusuna çok önem verin. Yani çok fazla sayıda fonksiyonun türevini almış olun, pratik yapmış olun ki o konuda hızlıca görebilirsiniz. Çünkü kök x fonksiyonunun x'e göre türevi arkadaşlar 1 bölü 2 kök x'tir. Şimdi bununla vurgulamak istediğimde benim aslında farkındasınız. Paydada bir kök x var. Eğer ben bu arkadaşın payını 2 ile, paydasını 2 ile genişletirsem fonksiyonda bir değişiklik yapmamış oluyorum. Çünkü 1 ile çarpmış oluyorum. 2 bölü 2'den 1 ile çarpmış oluyorum bu arkadaşı. Şimdi paydada 2 kök x oldu. Yani istediğim şey oldu. Aslında ben yukarıdaki şu arkadaşa, eksponansiyelin üzerindeki bu arkadaşa u dersem dx'e göre türevi bu arkadaş olacak. O zaman bu arkadaşı bu integrali basit bir kuvvet metoduna göre integralini alabilirim. Hemen yapalım. Şimdi integralim benim neye dönüştü o zaman buna göre? 2 e üzeri u du'ya dönüştü değil mi? Çünkü şurası aşağıda bulduğum sonuçtan komple du. Basit bir kuvvet metoduna göre veya basit bir eksponansiyel integraline falan çevirebilirim bu arkadaşı. Bu şekilde. Bunun da sonucu eksponansiyelin u'ya göre, du'ya göre integrali, e üzeri u'nun du'ya göre integrali de aslında buradan direkt e üzeri u'dur. Değil mi? Artı belirsiz integral olduğu için sabit sayı olan c'yi yazmayı unutmuyorum. Artık u gördüğüm yere de atadığım fonksiyonu yazarsam benden istenilen sonuca ulaşmış oluyorum.